Markanın sakızını kim istemez? Aradığını bulacak Türkiye'de herkes. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. Alışverişin aşıkı değişmez. A bir harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. A bir harca harca bitmez. A bir harca harca bitmez çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez Alışverişin aşıkı değişmez a bir harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez a bir harca harca bitmez a bir harca harca bitmez Türkiye'de herkes Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez Alışverişin aşıkı değişmez a bir harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez a bir harca harca bitmez a bir harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Bitmez ay bir hacı hacı bitmez markanın saflığını kim istemez aradığını bulacak Türkiye'de herkes burada çeşitler hiç bitmez uygun fiyat hiç bitmez alışverişin aç değişmez ay bir hacı hacı bitmez burada çeşit